Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuz şöyle. İlk önce büyük bir şişeyle bastırıyorsunuz. Sonra bir pimpon topunun üstüne koyuyorsunuz. Bırakıyorsunuz ve böyle. İhtiyacımız olan malzemeler pimpon topu ve şişe.
Bir de tabak.
Oyunumuzu oynamaya başlıyoruz. Başla. Evet arkadaşlar, bu turun galibi yine ben oldum. Bir sonraki turlarda belki de Dila kazanır, belki de ben. Başka etkinliklerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.